Tarih bazen en beklenmedik yerde karşımıza çıkar. 1966 yılında Amerikan İstihbarat Teşkilatı CIA'in aldığı bir karar onlarca yıl sürecek bir gizemi başlattı. Kurum, Dr. Chan Thomas adlı bir bilim insanının yazdığı kitabı kısmen sansürledi ve gizli bilgi olarak sınıflandırdı. The Adam and Eve Story, Adem ve Havva Hikayesi. Bu isim ilk bakışta dini bir metin çağrıştırsa da içeriği bambaşka bir hikaye anlatıyordu. Öyle bir hikaye ki dünya tarihini yeniden yazmayı gerektirebilirdi. Peki neydi bu kitabın sırrı? CIA neden bir jeofizikçinin yazdığı bilimsel bir kitabı sansürleme gereği duymuştu? Ve belki de en önemlisi Dr. Chan Thomas'ın teorileri bugün yaşadığımız küresel değişimleri açıklayabilir mi? Chan Thomas'ın hikayesi 1920'lerde Amerika'da başladı. Henüz küçük bir çocukken doğanın gizemlerine karşı olağanüstü bir merak duymaya başlamıştı. Bu merak onu önce yer bilimlerine, sonra da mühendisliğe yönlendirdi. Thomas'ın akademik kariyeri etkileyiciydi. Jeofizik ve mühendislik eğitimi aldı. Ancak onu asıl farklı kılan şey disiplinler arası çalışma yeteneğiydi. Fizik, jeoloji, arkeoloji ve hatta mitoloji. Thomas için bunların hepsi büyük bir bilmecenin parçalarıydı. Profesyonel kariyeri de en az eğitimi kadar etkileyiciydi. Bell Aircraft'ta elektrik mühendisi olarak çalıştı. Rascal füze sisteminin tasarım ekibinde yer aldı. McDonnell Douglas'ın ileri konseptler biriminde görev yaptı. Birçok gizli askeri projede danışmanlık verdi. Ancak Thomas'ın zihni mühendislik problemlerinin çok ötesindeydi. Geceleri antik uygarlıkların ani çöküşlerini araştırıyor, jeolojik kayıtları inceliyor ve dünya tarihinde tekrar eden felaket döngülerinin izlerini arıyordu. 1963 yılında Thomas yıllardır üzerinde çalıştığı teorileri bir kitapta topladı. Bu kitap bilimsel bir araştırmayla felsefi bir sorgulamanın benzersiz bir karışımıydı. Thomas'ın temel iddiası şuydu: Dünya belirli aralıklarla katastrofik kutup kayması yaşıyordu. Bu olay sırasında dünyanın kabuğu çekirdeğin etrafında kayıyor, kıtalar yer değiştiriyor, okyanuslar yataklarından çıkıyor, devasa depremler ve volkanik patlamalar meydana geliyor ve medeniyetler tamamen yok oluyordu. Thomas'ın teorisi 3 temel bilimsel gözleme dayanıyordu.
Onlardan ilki jeolojik kayıtlar. Dünyanın farklı bölgelerinde ani iklim değişimlerinin kanıtları, mamutların aniden donarak ölmesi, tropik bitki fosillerinin kutup bölgelerinde bulunması. İkinci gözlem manyetik anomaliler. Dünyanın manyetik alanındaki düzensizlikler, manyetik kutupların gezinme hareketleri, okyanusların tabanındaki manyetik şeritlerin varlığı. Üçüncü gözlemse antik kayıtlar. Farklı kültürlerde benzer felaket hikayeleri, Nuh tufanı ve benzeri anlatılar, antik uygarlıkların ani çöküşleri. Thomas'ın kitabında en dikkat çekici olan şey, olası bir kutup kayması senaryosunu bölge bölge detaylandırmasıydı. Güney Amerika'daki And Dağları bile bu felaketin boyutlarını durduramayacaktı. Dağlar sanılanın aksine bir koruma sağlamayacaktı. Avrupa da bu felaketten kaçamayacaktı. Alpler, Pireneler, Ural Dağları ve İskandinavya Dağları şiddetli sarsıntılarla sarsılacaktı. Thomas'a göre modern medeniyetin gurur kaynağı olan büyük şehirler bir gün içinde yok olacaktı. Los Angeles, San Francisco, Chicago, Dallas, New York ve Boston gibi metropoller gelecek nesiller için sadece birer efsane olarak kalacaktı. Afrika kıtası için öngörüler daha da çarpıcıydı. Batı Afrika ve Sahra'nın kumları dev rüzgarlar ve okyanus dalgalarının saldırısı altında yok olacaktı. Zaire, Güney Afrika ve Kenya şiddetli depremlerle sarsılacak, ancak ilginç bir şekilde seller bu bölgeleri daha az etkileyecekti. Doğudaysa Sibirya, Mançurya, Çin ve Burma Güney Amerika ile benzer bir kaderi paylaşacaktı. En dramatik değişim kutuplarda yaşanacaktı. Antarktika ve Grönland aşırı sıcak bölgelere kayacak, dev seller 6 gün sürecekti. 7. günde taşkın son bulacak ve Arktik buz çağı sona erecekti. Zamanla bu bölgeler tropik iklime sahip olacaktı. 1966 yılında kitabın yayımlanmasından 3 yıl sonra beklenmedik bir şey oldu. CIA kitabın bazı bölümlerini sansürledi ve gizli bilgi olarak sınıflandırdı. Sansürlenen bölümler tam olarak ne içeriyordu? Bu sorunun cevabı hala bilinmiyor. Ancak bildiğimiz şey kitabın orijinal versiyonunun 284 sayfa olduğu, sansürlenen versiyonununsa sadece 57 sayfa olduğu. İlginç olan şu ki Albert Einstein bile Thomas'ın dayandığı teorilerle ilgilenmişti. Einstein, Charles Hapgood'a yazdığı ünlü mektubunda şöyle diyordu: Dünya kabuğunun yer değiştirmesi teorisi büyük önem taşıyor. Peki modern bilim Thomas'ın teorilerine nasıl bakıyor? İşte günümüz verileri. Dünyanın manyetik alanı son 200 yılda %9 zayıfladı. Kuzey manyetik kutbu yılda 34 mil hızla yer değiştiriyor. NASA araştırmaları kutup kaymalarının jeolojik değişimlere neden olabileceğini gösteriyor. Son yıllarda artan deprem ve volkanik aktiviteler dikkat çekiyor.
Dr. Chan Thomas'ın teorileri doğru mu? Bu sorunun cevabını belki hiçbir zaman bilemeyeceğiz. Ancak belki de asıl soru bu değildir. Belki de sormamız gereken soru, geçmişte yaşanan büyük değişimleri anlamadan geleceğe nasıl hazırlanabiliriz olmalı. Dünyamız değişiyor. Hem de her zamankinden hızlı. Ve belki de Dr. Thomas'ın asıl mirası bu değişimlere hazırlıklı olmamız gerektiği uyarısıdır. Bu video bir teorinin doğruluğunu kanıtlamak için değil, sorgulamayı ve araştırmayı teşvik etmek için hazırlandı. Çünkü bilim sorular sormakla başlar. Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı, videomuz hoşunuza gittiyse beğenip abone olmayı unutmayın.